Da hayal gücüne yazdım. Bakayım hayal gücüne nasıl bir şiir yazmışım. E, YouTube'da benim kanalıma abone olun. E, Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu. Veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Ben bunu müzik biraz soğuk almışım, sesim de zaten yok. Biraz da ses de kalınlaşmış daha da. Bakayım ayak vereyim de besteciler beste yapar, sözler hoş gelirse kulağa, sanatçılar da okuyarlar. İnsanlar gördüm şeytana papuçlarda giydirdi. İnsanlar gördüm şeytana papuçlarda giydirdi. Herkes de koru kendini İblis ile yandaşı. Herkes de koru kendini İblisle, iblis ile yandaşı. İnsanoğlu hile bazdır, hepsini çeker başı. İnsanoğlu hile bazdır, hepsi kahpesi çeker başı. Kahpesi çeker başı. İnsanoğlu hile bazdır, kahpesi çeker başı. Kahpesi çeker başı. Orada insanlar yoktur, güzel hayal kurarım. Orada insanlar yoktur, güzel hayal kurarım. Hayal gücü ile yaşadım, renkli mutlu güzelim. Hayalimden ben yandım, taçsız mutlusuz oldum. Hayalimden ben uyandım, taçsız mutlusuz oldum. Kalem yazar, kağıt saklar. Soğukta bayağı sesim düşmüş. Zaten ses de yok da. Ayak vereyim, besteciler beste yapsın. Kalem yazar, kağıt saklar. Yazıyorum divana. Yazıyorum divana. Orada insanlar yoktur. Güzel hayal kurarım. Orada insanlar yoktur. Güzel hayaller kurarım.
Gökçeoğlu her konuda yazıp dili söylüyor. Gökçeoğlu her konuda yazıp dili söylüyor. Hece hecedir hepsi satırlar. Hece hecedir satırlar. Hece hecedir satırlar. Dizeler kafiyeler. Dizeler kafiyeler. Yürekten şiir yazanlar gönüllerden yanıyor. Yürekten şiir yazanlar gönüllerde yanıyor. Gönüllerde yanıyor. Orada insanlar yoktur. Güzel hayal kurarım. Orada insanlar yoktur. Güzel hayal kurarım. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona abone tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.